Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere oldukça güzel, çok meraklı Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika kareler geliyor. Ben de sizler için oldukça mükemmellerini seçip sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir İtalya'da oldukça büyük bir aşkla seviliyor, seçiliyorlar. Sizler için de özel karelerini bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Harika kareler görmek istiyorsanız da benim kanalımı izleyin arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve kanalımı izlemeyi unutmayın.